Az önce tek teker yaptım motorla trafikte.
Motorun plakasını çekelim mi?
Ay ay, iki ucu boklu denek. Ben <laughs> yapamam şu an bunu. <laughs> Yani şu an çok heyecanlıyım. Bu bir itiraf sayılmaz ama. Şu an acayip heyecanlıyım. Çünkü hoşlandığım biriyle buluşacağım.
Onu bekliyorsun.
Onu bekliyorum.
Bize bir itirafta bulunur musunuz?
Üniversite sınavı zamanında liseden üniversiteye geçişte Ankara Gazi Üniversitesi'nde muhteşem bir bölüm tutturmuştum. Ama kız arkadaşım İzmir Ege Üniversitesi'ni kazandı diye ben de İzmir Ege Üniversitesi'ne gittim. Onunla beraber müzik öğretmenliği okudum. Müzik öğretmenliğinden mezun oldum ve şu an işsizim.
Balıkesir'de müzik yapmak resmen zabıtalar yüzünden, insanlar yüzünden zor. Atatürk'ün bir lafı var, müziksiz bir ülke can damarlarından birisini kaybetmiş demektir. Fakat çevremizdeki insanlar izin vermiyor müzik yapmamıza. Belediye başkanımızın bu konu hakkında el atmasını istiyoruz.
Yaşamı seviyorum, çok seviyorum hem de. Evet, bunu itiraf ediyorum. Bunu bu dönemde itiraf edebilmek büyük bir erdem istiyor bence. Kimse de bunu itiraf etmediği için biraz paranoyak bir yapıya bürünüyoruz ama yaşamı seviyorum. Her haliyle, her anlamıyla, her canlıyla.
Aklıma gelmiyor. Bir itiraf derken? Nasıl?
İtiraf yani sakladığın gizli bir şey.
Sakladığım bir şey yok ya. Her şeyi paylaşıyorum yani.
Her şeyin açık, şeffaf bir insan.
Aynen, çok şeffafım, içim gözüküyor.
Daha önce bir tane ilişkim vardı ama şu anki değil. Kesinlikle daha önce.
Tamam.
Ben onun ablasıyla da konuşuyordum aynı zamanda ama bilmiyordu tabii ki.
Sevdiğim bir kız var ama açılamıyor. Yeşim. Turhan. Evet. Tam bu kadar çok şey olmasın şimdi.
Kardeşim sana buradan bir şey itiraf yapacağım. <laughs> Konuşamadım. <laughs> Ben senden gizli gizli sigara çalıyorum paketinden.
Haberin olsun.
Olsun.
Ondan hoşlanıyorum.
Ondan hoşlanıyormuş.
Evet.
Aileme çalışıyorum diyorum ama çalışmıyorum. İlkokulda öğretmenime aşıktım. Ayfer Hoca. Hala aşığım.
Matematik dersini hiç sevmiyorum.
Sevmiyor musun?
Ha tamam, ne diyeyim? <laughs> Enes'in Allah belasını versin. Versin ya.
Seviyorsun, versin mi vermesin?
Versin. Versin ya.
Eski sevgilime Allah belasını versin. Versin.
Versin be, boşver.
Evet.
Versin. Ben de hemen bir itiraf.
Öğrenci çalışıyorlar, tamam mı? Hepsine söyle.
Ben bunun gibi belasını vermesin de bir.
Belasını ama belasını değil.
Aynen, tam belasını vermesin de benimkinin bana kavuştursun bir an önce.
Yani sürekli ders çalışmam gerektiğini düşünüyorum ama her zaman çalışmıyorum.
Dershanede bir çocuk var, o çocuğun Allah belasını versin. O kadar sinir bozucu ki tüm dersleri sabote ediyor ya.
Xəstəliyimi şəfa versin bana diyorum ben dünyada. Xəstəyim doğrusu.
Annemle babamın boşanmasına sebep oldum. Biraz öyle zorlaya zorlaya. Evet tabii ki ya, hepsi kurtuldu, çok mutlular. Arkadaşımın dilinden yemeği yedim. <laughs> Dilinden aldım. Hep ben bu kadar. Hep bu pis şeyleri yaptık hep.
Biraz yasal olabilir. Bir kere bir kadına darp ediyordu bir kişi. Ben de polis olduğumu söyledim. Yani öyle bir itirafım var.
İyi yapmışsın Kadını darp ediyorsun.
Değilim. Ya, polis değildim. Ama Aynen, müdahale ettim. Tabii inandı, biraz da korktu.
Ben küçükken annemin en sevdiği şemsiyesini kaybetmiştim. Hala bilmiyor canım anne. Bir de şey oldu ya, vazosunu kırmıştım. Onu da bilmiyorum.
Çok kötü bir şey yapmıştım. Kardeşimin üstüne atmıştım. Sonra kardeşimi suçladılar.